Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün borsada hayat kurtaran 8 altın kuralı anlatacağım. Ondan önce arkadaşlar şuna değineyim ben. Burada gördüğünüz bütün bu maddeler tamamıyla benim kendi tecrübe ve gözlemlerime dayanan maddelerdir. Yani öyle kopyala yapıştır yöntemi yok burada. Bunu belirttikten sonra konumuza geçebiliriz. Birinci maddemiz gözler para görmeyecek. Bunun tanımı arkadaşlar kısa zamanda zengin olabilme aşkıdır. 2 2 4 lamıcımı yok. Bu böyledir arkadaşlar bunun tanımı. Eğer ki böyle bir duygunuz, böyle bir düşünceniz ya da nasıl diyeyim böyle bir tutumunuz varsa tıpkı şu görseldeki gibi borsaya hiç bulaşmayın arkadaşlar. Yani o yaptığınız birikimleri kendinize harcayın. Değer verdiğiniz insanlarla beraber yiyin için. Fakat buraya bulaşmayın. Nitekim en nihayetinde kazanan siz olmayacaksınız. Maalesef durum böyle. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hani para kazanmayı da mı istemeyelim? Elbette ki para kazanmayı isteyeceğiz. Zaten bizim burada varoluş sebebimiz para kazanmak. O ayrı. Fakat burada arkadaşlar para kazanmayı istemek ayrı bir şey. Zengin olmayı istemek ayrı bir şey. Bunların ikisi tamamıyla farklı şeylerdir. Ve ikisinin arasında da dağlar kadar fark var. Şimdi akıllı olan biri de zengin olmanın yolunun para kazanmaktan geçtiğini de bilir. Şöyle bir durum da var tabi. Her para kazanan da zengin olacak diye bir şey yok. Para kazanıyorsan kazandığın parayı hani kazandığın para seni tatmin ediyorsa, sana yetiyorsa, şükür ediyorsan zaten senden zengini de yoktur. İkinci maddemize geçelim. Hırs yapmayacaksın. Arkadaşlar maalesef bu insanoğlunun öteden beri en tehlikeli duygusudur. Hani her insanda var. İllaki insanız. Hepimizin içerisinde var bu duygu. Tabii bunun da belli bir yaptırımları oluyor maalesef. Bedeli oluyor yani. Gerek canla, gerek malla, gerek sağlıkla, gerek huzurla bir şekilde bunun bedeli ödeniyor. Hırs yapılırsa. Nitekim borsada da öyle. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi hani her insanın içerisinde var hırs. Hani insanız illaki vardır. Hani bu da belli bir düzeye kadar normaldir. Fakat burada önemli olan bunu törpüleyebilmek ve bunu dengede tutabilmek. Bunun dengesini kaçırırsak bu sıkıntı işte. Şimdi burada borsa üzerinden örnek verirsek, örneğin bir hisseyi aldınız, zarar ettiniz. O zararınızı ya zarar ettiğiniz hisseden çıkarmaya çalışıyorsunuz, hırs yapıyorsunuz ya da başka hisseden o zararınızı çıkarma hırsına giriyorsunuz. Bu da ne oluyor? Sağlıklı karar veremiyorsunuz ve zarar zararı doğuruyor ve sizin felaketiniz oluyor ve sonuçta siz bunun bedelini de malınızla ödüyorsunuz. Belki akabinde sağlığınızla, huzurunuzla ödeyeceksiniz. Üçüncü maddemiz ise kendini her gün, her an işlem yapmak zorunda hissetme. Ya şimdi arkadaşım bakın. Burası Üniversite değil, bir okul değil, bir dershane değil. Burada her gün bir yoklama da alınmıyor. Gelmediğin günleri üst üste koyup sonunda buradan atılmıyorsun da. Yani kendini böyle bir zorunluluk içerisine, bir kısıtlama içerisine sokma. Her an, her saat başı veya her gün bir işlem yapmak zorunda değilsin. Kendini bu konuda kasma yani. Ne zaman hani kendi oyun sistemini kurarsın, bunun teknik analizini yaparsın, temel analizini yaparsın, kafan berraktır. Hani ne zaman kendini rahat hissedersen o zaman yapabilirsin. Yani burada bir zorunluluk yok. İlla ki şu zamanda şu saatte işlem açmak gibi bir zorunluluğun yok. Ve dördüncü maddemiz uçmuş hisseye kesinlikle yaklaşma. Burada arkadaşlar örneğin bakıyorsun hisse 5, 6, 7, 8, 10 tavan yapıyor. Ya bir zahmet kardeşim bu hisselere de atlamayın ya. Ya atlamayın yani, bu hisselere atlayınca böyle yani hani kusura bakmayın ağlatırlar yani insanı ya. Atlamayın yani bu hisselere de. Öte yandan bakıyorsun bir hafta 10 gün 2 hafta içerisinde %40 %50 gitmiş hisse. Yani bir zahmet buna da atlamayın arkadaşlar. En azından atlayacaksanız da şöyle bir %7, %8, %10 şöyle bir geri çekilsin, bir durulsun. Hani nasıl ki düşen bıçak tutulmaz, havaya atılan bıçak da tutulmaz. Hani en nihayetinde de o bıçağı yakalamak için kendinizi yaralarsınız yani. Doğru değil mi? Bu fiziksel olarak da bu şekilde. Beşinci maddemiz ise kötü de olsa bir sistemin olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir söz vardır. Bozuk saat bile günde 2 defa doğruyu söyler. Ki nitekim doğru. Eğer ki sizin bir sisteminiz olmazsa sizi arkadaşlar gerçekten çok büyük tehlikeler bekler. Hani bozuk da olsa bir sisteminiz olsa bu size emin olun büyük zararlardan kurtarır. Hatta hani küçük karlar etmenize bile sebep olur. Yalnız burada bir sisteminiz olması gerekiyor. Bu sistem hani geliştirilebilir olabilir, değiştirilebilir olabilir. Ötesi berisi değiştirilebilir. Bu farklı bir konu. Ama en nihayetinde burada temelinde sisteminiz olması şart. Altıncı madde ise yüksek miktarıyla aynı hissede pozisyon açma. Şimdi atıyorum 10.000 lira sermayeniz var. Haşırt diye bir hisseye koydunuz onu. Şimdi sen burada elini ayağına kurşun sıkmak gibi bir şey oldu bu. Hani burada nasıl bir yol izlenir? Ya parayı 2'ye böl, 3'e böl, 5'e böl, 8'e böl, 10'a böl. Fakat bir anda bütün bir sermayenizi aynı hisseye haşırt diye sokmayın. Orada kendi ayağınıza kurşun sıkarsınız. Siz. Başka bir açıklaması yok bunun. Elinizi kolunuzu bağlarsınız adeta.
Yedinci maddemiz ise arkadaşlar kısa ve orta vade pozisyon açıyorsan mutlaka stop ve hedef fiyatını belirle. Burada arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz hani uzun vadeli yatırımda ne yapmalı? Şimdi arkadaşlar ben hani çoğu yerde mesela uzun vade veriyor. Uzun vade analiz yapılıyor. Hani deniyor ki stop şurası. Ya kardeşim, arkadaş uzun vadede stop olunmaz. Bakın tekrar ediyorum. Uzun vadede stop olunmaz. Uzun vadede alım fırsatı olur. Kısa vadeli pozisyon açıyorsanız bunun stopunu kesinlikle koymanız gerekiyor arkadaşlar. Hani nasıl? %1, %1,5. Orta vadeli ise bunu esnetebilirsiniz. %4, %5, %6'ya kadar esnetebilirsiniz. Buraya yazmadım fakat iş süreniniz de kesinlikle muhakkak olması lazım. Bu da şart. Tabi bu teknik analizle alakalı bir durum. 8. ve son maddemiz arkadaşlar, analizine değer verdiğiniz insanları dinle fakat sonunda yine kendi bildiğini yap. Burada arkadaşlar bakın herkesi dinleyin, bakın kitaplar okuyun. Bunlar önemli, sizleri geliştirir. Fakat en nihayetinde günün sonunda yine kendi bildiğinizi yapın. Ama burada kendi bildiğinizi yapabilmeniz için de bakın altını çiziyorum, bir bildiğiniz olması lazım. Bu bilgiyi de işte kendinizi geliştirerek, hani kitap okuyarak veya değer verdiğiniz insanları dinleyerek, en önemlisi tecrübe kazanarak, küçük miktarlarla da olsa piyasayla haşır neşir olarak. Bu önemli. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim ben. Örneğin bir futbol müsabakası maçta hani oyun oynuyorsunuz, maç yapıyorsunuz. Top her ayağınıza geldiğinde siz dönüp kulübeye bakarsanız siz oyun oynayamazsınız. Nitekim aynı şekilde burada da siz her pozisyon açtığınızda veya açacağınızda dönüp hani onun bunun ağzına bakacaksanız siz para kazanamazsınız ki, doğru değil mi? Siz yine de kendi bildiğinizi yapın arkadaşlar. Aman değerli bilgilere destek vermeyin. Aman kendinizi geliştirmeyin. Aman para kazanmayın. Aman abone olup bildirimlerinizi açmayın. Bunlar çok tehlikeli şeylerdir arkadaşlar. Bunlara kesinlikle bulaşmayın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.